Birinci numara.
Evet. Bu çok güzel. Siz de bunu açmalısınız. Adı ne?
Hey hey, dinle bak burada kim var. Kuromi sahnede yıldız gibi parlar. Tatlı mı tatlı, asi bir tarz. Kuromi geliyor, hepimiz hazırız. Ben Kuromi, enerjim yüksek, şapkam cool, tarzım hep tek. Beni tanıyanlar bilir, çılgın ve neşeli. Macera peşindeyim hem de eğlenceli. Tatlı bir dostum ama dikkat et, yaramazlıkta ustayım, bu benim net. Hadi bakalım herkes eşlik etsin. Bu rap parti burada yükselsin. Kuromi Kuromi, sahne benim yerim. Dans eden herkese bir ekip gibiyim. Takıl bana, ritmi yakala, eğlence başlasın. Hadi ara vermeyelim daha.
İkincisini açıyoruz abi sevdim. İkinci sevde.
Takmış koluna çilek sepetini, ormanda meraklı dolaşıyor. Gargamel'i unutmuş da sanki, inadına inadına koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi Şirin Baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna gelince bağırıp duracaksın. Almış eline komik bir çanta, meraklı Şirin'im geziniyor. Bir de ormana çıkmış, korkusu yok, inadına inadına koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi Şirin Baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna gelince bağırıp duracaksın.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.